<laughs> SUT ile ödeme yapmayarak uygulamada dolaylı olarak yetki kısıtlaması meydana geliyor. Yani doğrudan değil belki ama dolaylı olarak hangi hekim yani ödenmeyen ilacı yazmak ister ki hastasına? Ondan sonra dediğim gibi kanunla verilen yetki tebliğ ile sınırlandırılıyor dolaylı olarak bir şekilde. SGK SUT ile tıbbi standartları belirleyen bir kurum haline geliyor uygulamada ne yazık ki. Doğrudan böyle bir yetkisi yok belki ama ödeyip ödememe finansmandan kaynaklı olarak hekimler açısından bir tıbbi standartları belirlemiş oluyor. Hekimin tıbbi standartlarını belirliyor. Ve SUT uygulama değil aslında hizmetin bizzat esasını da düzenliyor bu yolla. SUT değişikliğindeki takibindeki zorluklar. Yine son bir senede 8 kere SUT değişikliği yapıldı. Yani bunu ne hekimler takip edebiliyor, ne hastalar takip edebiliyor. Ancak bu işin profesyonelleri bir yere kadar takip edebiliyor. Zaten SUT'un kendisi 130 küsur sayfa, bir de ekleri var. Yani binlerce sayfa SUT tebliğ, binlerce sayfa. Yani hangi hekim bunu takip edebiliyor, hangi hasta bunu takip edebilir? SUT kriterlerine uymayan hekimlere yönelik yaptırımlar var. Sen bizim kriterlerimize uymadın, işte dolandırıcılıktan vesaireden dolayı çeşitli açılmış soruşturmalar var hekimler hakkında. Ondan sonra dediğim gibi mesleki özelliği kısıtlanan hekimler başka alternatif çözümler üretmeye başlıyor. Sorunlarımız iptal davalarının uzunluğu. SUT'a siz iptal davası açıyorsunuz ama 5 sene sürüyor, 7 sene sürüyor. O sırada zaten SUT 10 kere değişmiş oluyor. Yani senede 8 kere değişiyor. Dava devam ederken dava 5 sene sürüyor. Belki ortalaması 40 kere değişmiş oluyor zaten o dava sonuçlanıncaya kadar. Komplikasyon gelişimini dolaylı yaptırma, dediğim gibi komplikasyondaki eksikliği ödeme. Ondan sonra aydınlatmanın sınırları. Şimdi hekim en büyük sabahtan aydınlatma dendi ama şimdi hekim SUT'un ödemediği tedaviyi de hastasına anlatmak zorunda mı? Anlatmalı mı? Anlatmalı. Ama her ödenmeyen tedaviyi de mi anlatacağız biz? Yurt dışında bilmem nerede bunun bir tedavisi var. Ben bunu da mı anlatacağım? Her ödenmeyen tedaviyi anlatmaya kalkarsak yani hastaya biraz sınırların dışına çıkmaktan çekiniyorum. Yani uygulamada çok zor. Gerçekten ödenmeyen tedavileri de alternatifleri de anlatmaya kalkmak. Muayene kota ve uygunluk denetimi, biyometrik yöntemlerin kullanılması dedik. Çözüm önerilerimle tek slide bitti artık başkanım. Kriterler sağlık hakkının ön plana alındığı bilimsel verilere göre düzenlenmesi lazım ama ne yazık ki bu daha çok idari bir düzenleme. Sağlık Bakanlığı ve SGK, Sosyal Çalışma Bakanlığı birlikte belirliyor bunları. Daha bilimsel olması gerektiği kanaatindeyim bu kriterlerin. Hekim mesleki özelliklerine saygı ön planda tutularak hep hukukçular da bilir, somut olayın özelliğine göre denir. Bizde de hep hastalık yoktur, hasta vardır. Gerçekten hastalıktaki kişisel farklılıklar oluşabiliyor ama SUT herkese aynı eşit muamele yapıyor. Kişisel farklılıkları göz ardı ediyor uygulamada.
Sağlık Bakanlığı biraz daha aktif rol alabilir ya da üniversite görüşleri burada olabilir. Dediğim gibi sonuçta bunlar tıbbi standartlarla alakalı. Her ne kadar SUT'un kendisi finansmanla ilgili olsa bile tıbbın uygulamasında çok büyük etkisi var, rolü var. Uygun denetim mekanizmaları getirilmeli. Özellikle mesela dediğim gibi niye dava açıyoruz? Yani idari bir itiraz mekanizması niye olmasın kurumun içerisinde? Direkt daha pratik yoldan çözülebilecek. Niye iptal davası açıyoruz da 5 sene onun sonucu bekliyoruz? Kurum içerisinde farklı bir iptal değerlendirme mekanizması, itiraz mekanizması olmasın. Hukuki konu biraz daha netleştirilmeli. Dediğim gibi muayene kotaları, soru işareti olumlu mu olumsuz mu dediğim gibi bilemedim. Ve hasta mahremiyetine biraz daha saygı der. Teşekkür ederim sabrınız için, ilginiz için. Teşekkürler.
Cevap hakkı doğdu.
Panelistimiz hem doktor hem hukukçu adayı olunca tabii kapsamlı bir sunum sundu. Süreyi biraz açtık ama. Evet. Olaya iki açıdan bakınca kapsamlı bir sunum oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine.
Araya bir cümleyle girebilir miyim? Söz hakkı doğdu Sosyal Güvenlik Kurumu olarak.
Tabii buyurun.
Çok doğru.
Asıl oradan da geliyor zaten.
Çok doğru tespitler ama sağlık inanılmaz boş, açık bir karın. Yani doğru nedir derseniz sağlıkta doğru çok zor. Ödemede doğruyu, sağlıkta doğruyu ikisini eşleştirmek inanın çok zor. Ve biz bunu hani SUT'a kurallar koyarken hiçbir zaman kurumca koymuyoruz. Bütün bilimsel teknik ve doktorlarımızla, uzmanlarımızla bu kurallar konuluyor. Tek başına bu konuda değil. Bir de kotaya değinmek istiyorum. Kota üst sınırdır. Daha fazlaya gitmesin çünkü çılgınlar gibi fatura geliyor bize.
İşte o yüzden olumlu mu olumsuz mu bilemedim, anlayamadım.
Özel sağlık hizmetine bu sözleşme gereği koyduk. Orada belirttik ve dolayısıyla bunu biz üst sınırı aşmasın çünkü çılgın gibi bir fatura geliyor acilden. Sağlık Bakanlığı acilde niye yok derseniz Sağlık Bakanlığı'yla sözleşmelerimiz götür usul. Sınır, yani orada yapabildiği kadar hasta tedavisi yapabiliyor. Götür usulle ödüyoruz.
Ama oradaki hekimler açısından da bir sıkıntı bu işte.
O da hekim, o başka bir alan.
Evet. Şunu açalım mı?
Ha şimdi mi cevap değil mi?
Ya, istiyorsanız en son soru cevapta. Şimdi Cemal Bey'in sunumunu bölmeyelim. Son konuşmacımız da sağlık hizmetleri satın alma yöntemleri konusunda tebliğ sunacak bize. Doktor Cemal Öner'e söz veriyorum. Ben size vereyim.
Bir de yine slide hazırlanana kadar cümle kurmak zorunda hissediyorum kendimi, duramayacağım. <laughs> Bu tip şeylerde her zaman dışarıdan, zaten şimdi o konuştuğumuz birçok şey dernekler ve doktorlar, uzmanlar tarafından bize ulaştırılıyor ve onlar karar veriyor. Yani tek başına karar verilmiyor ama dediğim gibi tek birebir yaşadığınız bir şey varsa da lütfen kuruma iletin.
Evet.
Bu konuda her derneğin, Bütün hemen hemen dalların, branşların bir derneği var. Ve bizde birebir çalışıyorlar. İlaç firmaları dahil. Sahadan bize problem alıp ilaç firması bana iletiyor zaten.
Olmazsa bilgisayarımı getir.
Ve birlikte çözüyoruz. SUT önerilerini onlar da getiriyor. Siz de varsa bir şeye somut getirip değerlendirebiliriz SUT önerisi olarak.
Sıkıntı aslında somutluktan değil. Dedim ya, somut olayın özelliklerine göre.
Engelleyemiyorsunuz. 50 tane kural koyarsınız, 51.'yi açıp bir alan çıkıyor.
SUT çok keskin kurallar koyuyor.
Hayır. Çok zor.
Esnetmek çok zor. Hekimler bu sefer gerçekten suç işlemek zorunda kalıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Eğitim o zaman.
Evet, bence evet.
<laughs> Herkese eğitmek lazım.
Şimdi Gökhan Bey'in söylediği şeyler, öneriler, güzel önerilerdi. En son yaptığı öneriler.
Ben de yazıyı merak ettim zaten Cemal Bey.
<laughs> Çözüm önerileri açık kalsın dedik ama bir problem oldu. Onun için
Evet, çözüm önerilerini açık bırakalım o zaman.
şimdi önerilerinde diyor ki Gökhan Bey haklı olarak buna üniversiteler de katılsın, SUT hazırlanırken Sağlık Bakanlığı da katılsın. Ben 2005 yılından 2012 yılına kadar sürekli SUT hazırlama grubunda görev aldım. Maliye Bakanlığı'ndaki toplantılara da, SGK'daki toplantılarında hepsine katıldım. 2012'den sonra katılmadım, onu söyleyeyim. Yani ara sıra çağrılınca. Sağlık uygulama tebliği daha önce BUT adıyla bilinen bütçe uygulama talimatının bir değişikliği. Bütçe uygulama talimatı Maliye Bakanlığı'ndan, sağlık uygulama tebliği de SGK'dan çıkıyor. Ancak SGK'da hazırlanıp çıkmıyor. Yani bu yanlış anlaşılma demek ki izaha muhtaç. Sağlık uygulama tebliğinde gelen öneriler bir alt komisyonda değerlendiriliyor. Bu alt komisyonda mutlaka ve mutlaka üniversiteler var. Üniversiteden hocalar var. Ve çoğunluktalar. Sağlık Bakanlığı'ndan elemanlar var. En az 2 kişi katılıyor. Bizler de varız. Bizler de katılıyoruz. Önerilerimizi değerlendiriyoruz. Onların da önerilerini değerlendiriyoruz. Sonra bu şekillenen öneri fiyatlandırma komisyonuna gidiyor. Fiyatlandırma komisyonundan çıktıktan sonra yasada var mı yok mu bilmiyorum. Mutlaka ve mutlaka Sağlık Bakanlığı'na gidiyor. Sağlık Bakanlığı SUT'un hazırlanmasında ana etmendir. Sadece SGK'da hazırlanmıyor. Ondan sonra SGK'ya dönüyor. SGK'dan döndükten sonra Başbakanlığa sunuluyor. Başbakanlık resmi gazetede uygun gördüğü tarihte veyahut da yapılması gerektiği değişikliklerle yayınlıyor. Yani SUT sadece öyle basit şekillendirilen bir şey değil. Ama şu var, SUT senede 8 defa veyahut da bir sene 14 defa değiştirilmiş.
Bu ihtiyaçlar hasıl olduğu için değiştiriliyor ama bence çok doğru bir yöntem değil. Çok hızlıca değiştiği için SUT dediğiniz gibi 130 sayfa değil, belki 1000 sayfanın üstünde bir işlem. Her satırında noktasında bazı şeyler gerekiyor. İkide bir değiştirilmesi yerine yılın belli zamanlarında değiştirilmesi, belki senede bir defa iki defa değiştirilmesi daha uygun olur. Aslında senede bir defa SUT'un revize edilmesi ana esastır. Onun içinde 2007 SUT, 2008 SUT, 2010 SUT, 2012 SUT, 2013 SUT diye gelmektedir. Hekimlerin mesleki özerkliğine saygı, yani SUT'un ben bunu sınırladığını sanmıyorum. Bunu daha çok kamuda performans, özellerde de finans, para sınırlıyor. Maalesef ben de eski bir tabip odası delegesiyim. Bunları insanların para ve ayrıca şunu sabahki oturumda da burada çok konuşuldu. Hatta ben aynı görüşte değilim bazı konularda. Nedir bunlar? Hekimlerle hasta arasındaki ilişkiler. Artık öyle bir hal almış ki hekimlerle hasta arasında bir ilişki yok. Hekimlerle, işte hastalarla kurumlar arasında ilişki var. Öyle bir özelleşme sağlanmış ki %20 civarında finansmanı, SGK'nın sağladığı finansın %20 civarı özel sağlık sunucularına gitmektedir. Bu oran tabii ki eskilerde çok daha düşüktü. 2005'lerde 6 milyar dolayındayken ödemesi şimdi 62 milyardır. Yani SGK'dan çıkan para azalmıyor. SGK'dan çıkan para 10 kat artmıştır. Belki daha rentable bazı tedbirler alınabilir, gelebilir. Onlar da kurumun uygulamalarıyla sağlanacaktır, kararlarıyla. Arkadaşlar bugün benim de sunmayı düşündüğüm bazı konular vardı. Onları nasıl çıkacağız? Yani sizin sunduğunuz konular çok doğru, çok güzel şeyler ama bunun bütün faturası da SGK'da değil. <laughs> Çıkarabiliyor muyum? Çıkmıyor. Tamam. Ben sorumu alayım.
Hangisi? 2015. Evet. Ben sağlık uygulama tebliği, fatura inceleme usul ve esasları, ödeme genelgesinden biraz bahsetmek istedim. Buradaki toplumun da çoğunlukla hukukçu olacağını dikkate alarak bazı konulara değinmek istedim. Ama benden önceki konuşmacılar değinilmesi gereken noktaların çoğuna <laughs> değindiler. Yine de ben değinerek gideceğim. Diğer konuşmacı arkadaşlar da değindi. Bu mevzuatımız anayasadan, yasadan, uluslararası sözleşmeden ve bazı diğer yasaların da içinde sağlık ödemeleriyle ilgili maddeler var. Yani kanunlardan güç almakta, yasal dayanağı kanunlar olmaktadır. Bizim tabii Genel Sağlık Sigortası Uygulama Yönetmeliği, Genel Sağlık Sigortası İşlemleri Yönetmeliği, SUT ve fatura inceleme usul esasları, ödeme genelgesi gibi şeylerimiz var. Genel sağlık sigortası kişilerin ekonomik gücüne ve isteğine bakılmaksızın ortaya çıkacak hastalık riskine ve toplumun bütün fertlerine sağlık hizmetlerinden eşit ve ulaşılabilir ve etkin bir şekilde faydalanmasını sağlayan sağlık sigortasıdır denmektedir. Bu genel ve şey tabir, yasal tabir. Genel sağlık sigortası 5510 sayılı yasayla oluşturulmuş. SSK ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu herkesi kapsayacak şekilde düzenlenmiş olup sisteme üye olanlar sunulacak sağlık hizmetleri için belli bir oranda prim ödemek zorundadırlar. Yani GSS, Genel Sağlık Sigortası herkesi kapsıyor ve bunun karşılığında bir prim ödenmesi zorunludur.
Genel sağlık sigortası süreklidir ve 60. maddesi de bu kapsam içinde alınanları tek tek saymaktadır. Ancak 2012 yılında yeşil kart dediğimiz, bizim kısaca yeşil kart dediğimiz toplumda öyle bilinen 60C1, 60C3 ve 60C9 ve diğer bazı prim ödeme esasına dayanmayan şahıslar da sigorta kapsamına, genel sağlık sigortası kapsamına alınmıştır. Onlar primsiz olarak genel sağlık sigortasından yararlanmaktadır. Bizim bir de fatura inceleme usul ve esaslarımız var. Bu da yasada belirtildiği gibi fatura inceleme esaslarını kurum belirler diyor. Belirlemiştir. Sağlık kurum ve kuruluşları tarafından karşılığı tutarları tek bir fatura ile kurumdan talep edilen sağlık hizmetlerinin ayrıntıları her başvuru için ayrı ayrı düzenlenen fatura eki belgelerde gösterilmektedir. Bazı hizmetlerin ise örneklenmeye dahil edilmeksizin tamamı incelenecek olması nedeniyle bu grupta yer alan başvuruların bir kısmı her hasta için ayrı ayrı, bir kısmı ise tek bir grup halinde ek belgeleriyle birlikte fatura edilmektedir. Gerek örnekleme yöntemi gerekse tamamı incelenmekte olan faturalar ve eki belge içinde yer alan bilgilerin şekil içerik yönünden incelenmesine fatura incelenmesi denmektedir. Sağlık hizmet sunucuları tarafından üretilen sağlık hizmetleri kurum sağlık uygulama tebliği, sözleşmeler ve diğer mevzuat ile belirlenen kurallara uygun olup olmadığı, fatura ve eki belgelerin usulüne uygun düzenlenip düzenlenmediği, bu belgelerde gösterilen tıbbi işlemlerin bilimsel gerçeklere ve sağlık alanındaki ilgili mevzuata, genel tecrübelere ve hayatın olağan akışına göre beklenen durumlara uygun olup olmadığı yönünden incelenmekte. Yapılan bu inceleme sonucuna göre ödemeye ilişkin karar verilmektedir. Bu nerede yapılmaktadır? Ankara'da bizim çalıştığımız Kocatepe Sağlık Sosyal Güvenlik Merkez Müdürlüğü'nde yapılmaktadır. Fatura inceleme ve kontrollerin temel amacı yapılan incelemeler sonunda uygun bulunan ödeme, uygun bulunmayanların ise ödememe kesinti kararlarının oluşturulmasıdır. Diğer yandan kaynakların etkin şekilde kullanılması, haksız çıkar temini ve haksız rekabetin önlenmesini teminen caydırıcılığın sağlanması için sağlık suistimallerinin en alt düzeye indirilmesi amaçlanmaktadır.
Pardon. Söz konusu inceleme ve kontroller sırasında inceleyiciler arasındaki farklılıkların olabildiğince ortadan kaldırılarak uygulama birliğine ulaşılması, incelemelerin etkin, verimli ve hukuka uygun olarak sonuçlandırılması suretiyle kurum ile sağlık hizmet sunucusu SHS'ler arasındaki uyuşmazlıkların, yani hastaneler, tıp merkezleri arasındaki uyuşmazlıkların asgariye indirilmesi ve bu seviyede ödeme süreçlerinin iyileştirilerek genel sağlık sigortaları ve bakmakla yükümlü oldukları kişilerin sağlık hizmetlerine daha kolay ulaşmasının sağlanması. Kurum sağlık hizmeti aldığı SHS'leri ve bu hizmetlerinden yararlandırdığı kişilerle olan ilişkilerini düzenleyerek sosyal güvenliğe olan güvenliğin pekiştirmesi amacıyla fatura inceleme usul ve esaslarını belirlemiştir. Yani burada SHS'lerin hizmet alıcılarına daha iyi hizmet vermesi de amaçlanmaktadır. Usul ve esaslar, fatura inceleme usul esasları, sağlık uygulama tebliği, SUT hükümleri arasında farklılıklar doğduğunda SUT hükümleri geçerli olacaktır. SHS'ler, SUT ve diğer mevzuatların yanı sıra usul ve esaslara da uymak zorundadırlar. İnceleyiciler, inceledikleri işlemlere ait kararların bilgi ve birikimleriyle objektif kurallar çerçevesinde verecek olup incelemeler sonucunda oluşturulan komisyonlar, usul ve esaslarla belirlenen kurallar, ilgili diğer mevzuat ve yetkili kurum birimlerince bildirilen görüşler dışında inceleyicilerin karar vermesini etkileyecek herhangi bir müdahalede bulunamaz. İncelemeler esnasında kurumca finansı sağlanacak sağlık hizmetlerinde gerçekleştirilmiş olduğuna kanaat getirilen işlemlere ilişkin ödeme kararının alınmasıdır. Yani fatura inceleme usul ve esaslarında böyle bir temel prensip de vardır. Bunun yanında gerçek dışı